Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni kameramla, telefonumla ilk defa çekim yapıyorum. O yüzden yorumlarınızı hemen şimdiden aşağı yazmayı unutmayın. Görüntü kalitesi nasıl, hoşunuza gitti mi, sevdiniz mi? Bunların hepsi benim için önemli detaylı. Başlıktan da gördüğünüz gibi bugün bitenler videosu çekeceğiz. Ne zamandır biriktiriyordum, bayağı bir bitenler oldu. Bu arada elimi hiç korkak alıştırmadım. Neyi bitirdiysem saçma, sapan, doğal, normal her şey bunun içine attım ve tıklım tıklım doldu. O yüzden lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim. İlk önce şöyle bir duş jeli bitirdik. Benim aslında favorimi biliyorsunuz. Şeftali, şu ismi zor olan markanın duş jeli ama siz farklı bir şeyler denediğince bunu denemiştim. Bunu da siz önerdiniz. Bu duş jeliyle ilgili öncelikle şunu söyleyeyim, çok iyi köpürüyor. Yani diğer duş jellerinden iki kat daha fazla köpürüyor. Ama şu biraz beni rahatsız etti böyle ortalarına doğru. Sanki çok kremsi. Cildinizin tabakasında böyle bir şey kalıyor ve iki üç kere daha durulanma hissi geliyor. Yani size nemlendirmek gibi değil de böyle cildinizde bir yağ gibi bir şey bırakıyor. Ama köpürmesi, liften öyle boncuk boncuk köpük köpük şeylerin çıkması falan bence hoş. Benim hoşuma gitti. Boyu falan da bayağı uzun süre yetti. Kokusu da iyi ama kokusu o kadar kalıcı değil. İndirimde böyle tekrar ikili sette falan denk gelirsem mutlaka alacağım. Şöyle bir diş macunu bitirdim. Bu Brilla markasına ait, biliyor musunuz bilmiyorum. Çok çok iyiydi. Gerçekten beyazlatması, ferahlatması, midenizi bulandırmaması mucize gibi bir şeydi. Yani nereden aldım, elime nasıl ulaştı hiçbir fikrim yok ama peşine düşeceğim ve bunu bir daha alacağım. Umarım uygun bir şeydir. Çünkü gerçekten baya baya etkili ve iyiydi. Artık bilmem kaç defa bitirdiğim, hatta en son bunu size vlogda bitirmiştik. Şöyle de biraz buruşturmuşum içinde. Ne kadar çıkarsa o kadar iyi diye. Kaç defa bitirdim bilmiyorum. İşte duştan çıktıktan sonra avucuna dök, saçlarını yumuşatsın, hem tarasın hem yumuşatsın, bakım yapsın diye kullandığım bir ürün. İndirimde falan da çok uyguna geliyor. O yüzden ben sıklıkla annemle bunu kullanıyoruz. O da bunu kullanıyor. Şöyle Arko nem kremi bitirdik. Bu da ablamın favorisi. Her ay böyle bir tanesinin dibini görür. Onun elleri çok kuruyor. Hatta böyle soyulma noktasında. Gece uyurken topuklarını da ellerini de böyle bayağı tabaka halinde sürmeyi seviyorum. Benim gibi böyle azıcık süreyim, iki günde üç günde hatırladıkça süreyim değil. O bayağı bayağı düzenli kullanıyor. Bunu çok seviyor. Hem kokusunu hem yapısını. İndirimde denk geldikçe bunu alıyor. Yani siz de böyle günlük krem arıyorsanız ve denemediyseniz böyle zeytinyağlı kokusu da güzel. Zaten kuru ciltler için yazıyor. Yani bayağı iyi nemlendiriyor. Onun bende şöyle bir parfüm var. Bu dop dolu bitenler kutusunda ne arıyor diyorsanız. Ben bunu tatile götürmüştüm. Tatilde bir sıktım. Direkt midem böyle ağzıma geldi, kusacaktım. Ablam falan dedi, ooo ne kötü koktu, ne bu? Bu parfüm bozulmuş ama gerçekten çok uzun yıllardır ben de böyle birazcık daha arkalarda kalmıştı. İşte ben dolabımdaki bir kısım parfümleri kaldırıp kapatıp yatağın altına koymuştum. Sonra oradan çıkardım. Ee, bir demek ki ondan sonra da hiç kullanmamışım. Bayağı yatağın altında da yıllarca kalmıştı. Çok kötü yani, size anlatamam. Şöyle söyleyeyim, kıyafetimi değiştirdim bu kokudan sonra ve ilk defa bozulmuş parfümle karşılaştım. Bozulmuş parfüm kokusu gerçekten hiçbir şeye benzemiyormuş. Yani ben Bu kadar kötü olabileceğini asla hayal etmiyordum. O yüzden buna elveda. Yani resmen bu şu an zararlı bir atık. Ama normal hali falan tam böyle genç kız kokusu gayet güzel. Onu da söylemiş olayım. Ben bozdum diye benim hatam. Eda Taşpınar'ın şampuanını bitirdik. Bunu ablamla birlikte kullandık. Zaten tüm saç tipleri için diyor. Biz bunu gerçekten çok sevdik. Ben hiç bu kadar ümitli değildim. Aslında bunun boyu birazcık daha küçük ya. Valizde de yer yoktu. Başka böyle şampuanlar da Dove'unki falan büyüktü. Bunu alalım dedik. Yani birazcık da öyle aslında aldık tatile. Ama tatilde o kuru yıpranmış saçımıza bile bayağı geldi. Kapıştık <laughs> resmen bitmesin diye. O yüzden bunu çok sevdim. Bir daha denk gelirsem alırım. Yani böyle bir performans beklemiyordum ama indirimde falan görürseniz şans verebilirsiniz. Benim saçlarım boyalı, o yüzden uçları kuru ama dipleri her zaman ince telli ve çok yağlı. Yani sabah banyo yapıyorum. İki şöyle hareket yapsam saçımı oradan oraya direkt o yağı zaten görüyorsunuz. Akşamına tekrar yıkasan yıkanır. O yüzden ilk gün açık, ikinci gün hep at kuyruğu yapmaya çalışıyorum. Öyle bir düzen oturttum. Her gün her gün artık kel kalacağım çünkü yıkanmaktan. Bu şampuanı o yüzden sevdim. Urban Care'in bende şöyle bir köpüğü var. Bunu sizde de defalarca kullandım. İşte çalkalayıp elime sıkıp e, mesela örmeden önce yapıp kuruttum. Bunu sürdüm. Sonra ördüm. Sabah açtığımda işte böyle kalıcı şekil veriyor. Köpüğün ikinci boyu var bende. Onu kullandım saçımda. O yüzden böyle mesela daha sakin, örüp açmıştan ziyade böyle hafif maşamsı gibi ve kalıcı oluyor. Bu iki gün sizle geliyor. Bunu o yüzden çok seviyorum. İkinci bitirişim. Yedeğim de vardı. Bir daha tabii ki alırım. Ama bunun başka kapaklısı var. Hatta o direkt bukle için. Bir kere de onu denemek istiyorum. Hani kötü çıkarsa diye hiç bundan vazgeçmedim. Ama o da bence güzeldir diye düşünüyorum. Mor, pembemsi bir başlığı var. Bunu da deneyebilirim. Bir duş jeli daha bitirdim. Bu da Yves Rocher'in bir duş jeli. Eskiden Yves Rocher'de şey kampanyaları vardı. Hatırlıyor musunuz? Doğum gününde gittiğinde hediyeni alıyordun. Yani biz hep böyle hepimiz kaydolmuştuk ailemizde. Babamın doğum gününde gidip alıyorduk. Annemin doğum gününde, <laughs> benim doğum günümde böyle minik duş jelleri hediyesi vardı. Ve o zamandan kalma böyle birkaç tane vardı. Bu da arkalara düşmüş. Duş jeli alana kadar, yani bu duş jeli gelene kadar bunu kullandık. Gerçekten de çok güzel. Zaten Yves Rocher'in bütün ürünleri çok güzel. Alınabilir yani, kokusu falan da çok güzel. Yeri kadar çok köpürmüyor bu arada. Sevdim, o hissi de bırakmıyor böyle yağlıymış gibi. Bir şey alırken yanında bu indirimli gelirse buna da bakabilirsiniz. Şimdi sıra geldi annemin şampuanına. Annem bunu on senedir falan kullanıyor ve başka şampuan hiç kullandığını görmedim. Ben de kullandığımda ipek gibi oluyor ve zaten bunun öyle bir kokusu var ki yani aşırı aşırı iyi bir kokusu var. Bunu nereden alıyor biliyor musunuz? Bu normalde Gratis Watsons'ta falan Pino var. Biliyor musunuz? Pino'ydu değil mi? Bunu oradan alıyor. Düşünün yani, hani öyle yerlerden almak varken oradan bir yerden buna nereden sevdalandıysa herhalde biri önermişti yıllar önce. O gün bugün asla vazgeçmiyor. Sürekli oralara buralara gittiğimizde, denk geldiğimizde mutlaka bunu yedekliyoruz. Bundan başka bir şey kullanmıyoruz. Şimdi göstereceğim şeyden iğrenebilirsiniz ama bence iğrenecek bir şey yok. Şöyle benim diş fırçam vardı. Düşünün o kadar iyi baktım ki bunu buradan hiç çıkarmadım. İşte arkasına falan koymuştum. Direkt prizin orada.
Ee, diş fırçam tatilden geldikten sonra birden çalışmamaya başladı. Ucuyla alakalıdır diye yedek ucum vardı. Yedek uçla denedim, çalışmadı. Galiba artık bu ömrünü bitirdi. Zaten bende bu yedi senedir falan var. Kasasından anlamışsınızdır. Artık bu kadar büyük kasalı yapmıyorlar bunları. Ben de yenisine geçtim. Bunu da göstereyim istedim. Çok güzeldi. Zaten bu benim aldığımın herhalde işte altı sene önce çıkan modeli. O yüzden memnunum. Şimdiki modelleri kullandıktan sonra şunu anladım. Bu elektrikli diş fırçalarında o kadar hızlı ki yani dişleriniz bembeyaz oluyor. Hangi macunu kullanırsanız kullanın etkisi gerçekten çok iyi oluyor. Bu o kadar hızlı dönmüyordu. Demek ki motoru falan öyle iyi değildir. Ne denir bilmiyorum. Yeni aldım. Bir açtım. İlk açtığımda vum diye çünkü dişimde falan kontrol edemedim. Titredi. Neyse şimdi alıştık. Birbirimizi çok sevdik. Yani o bayağı güçlü. Ben bayağı eskide kalmışım. O yüzden bunu artık atıyorum. Ama buradan da ürünlerime nasıl baktığıma bakabilirsiniz. altı yıldır bu buradan böyle çıkmamış. Neutrogena'nın yorgunluk karşıtı gözaltı maskesi. Bu gerçekten çok iyi. Ama tabii ki indirimde bile bir tık yüksek. Yani bunu her gün işe giderken kullanamazsınız. Şimdi onu bir geçelim. O birazcık şu. Ama özel gününüz vardır, toplantınız vardır, düğününüz, nişanınız, kınanız. Yani eve bundan üç dört tane alın, anladınız mı? İndirim, her indirimde her ay bir tane alın yani. Acil bir gün oldu. O gün hiç uyuyamadınız ve işi de güzel görünmek istiyorsunuz. Sabah bundan sonra gerçekten şuradaki torbalarımız oluyor ya. Jilet gibi yapıyor ve o morluk anında ben çok şaşırdım. Yani bunların içine ne koyuyorlarsa bu kadar etkili. Çok ilginç ama aynı zamanda çok da başarılı. Ben o yüzden çok sevdim. Böyle acil bir şey olursa dediğim gibi direkt bunu sürüyorsunuz. on beş dakika şöyle tutup gözünüzün altında bekletiyorsunuz. Baya baya iyi. Tabii ki her ay olduğu gibi en sevdiğim rolon burada olması olmaz. Bir rolon bir deodorant çıkıyor. Garnier'in saf ve temizi bu mavi olan. Direkt duştan çıkmışsınız. O mis koku, o temizlik hissi. Ben buna bayılıyorum. İndirimde hatta şimdi size vlogda göstermiştim. Üçlü set aldım. Çok güzel. Yani ablam, annem, ben, herkes artık bundan kullanıyor. Erkek bile kullanabilir çünkü temiz kokuyor. Yani beyaz sabun kokuyor bildiğiniz. Çok severek kullandım. Ama biraz çabuk bitiyor ama bu kadar güzel tutan da yok. O yüzden asla vazgeçmeyeceğim. Kozmetik değil, cilt bakımı değil ama bunları da göstermek istedim. Antivirüs pastilleri bizde bayağı var. Bunlar dörtlü olarak alıyorduk. Tekrar aldık. Artık biliyorsunuz böyle hastalanmak, yani grip olmaya hakkımız bile yok. Zaten çok telaşlanıyoruz. Yani ben sürekli psikolojikman mesela iki maske takıyorum. Markete gidiyorum veya fotoğraf çekmeye bir yere gidiyorum diyelim. İki dakika duruyorum, çıkıyorum. Sanki çıktı çıkar çıkmaz böyle boğazımın burası düğümlenmiş, böyle öksürüyormuşum gibi oluyor. Artık psikolojikman çıkar çıkmaz bile hastalandığınızı sanıp düşünüyorsunuz. Çok korkunç bir olay ama böyle. Artık o yüzden kalabalığa girdiğimizde, bir şey yaptığımızda ailecek birer tane bundan içiyoruz. Ve gerçekten çok şükür ne hastalandık ne öksürdük ne bir şey, böyle bazen yorgun hissediyorum. Direkt bundan atıyorum, çok iyi geliyor. Zaten yorumları da çok iyi. O yüzden ben paylaşmak istedim. Eczanede daha pahalıya satılıyordu. Ben Trendyol'dan aldım. Siz de bir araştırırsanız. Bulamayanlar için ben açıklamaya da link bırakırım isterseniz. Oradan bakabilirsiniz. Bence çok etkili. Diş fırçamın üstü de buradaymış. Ben de bu nerede diyordum. <laughs> Şöyle başlığını attım tabii, o kadar da değil. Ama bu işte şu dönmeyen kısmı burası sanırım.
Şuradaki yoğun kısım bozuldu. Missha'nın çikolatalı kağıt maskesi. Yani çikolatalı olması bence olayı değiştirmiyor bu arada. Yani çikolatayla hiçbir ilgisi olmadığını düşünüyorum konunun. Vanilli de olsa, limonlu da olsa, o da olsa, bu da olsa Missha'nın kağıt maskeleri genel olarak çok güzel ve nemlendirmeye yönelik oluyor. O yapış yapış hissi falan da bırakmıyor. Yani beni rahatsız etmiyor ben kullandığım süre boyunca. O yüzden size bunu da rahatlıkla öneririm. Missha'dan maskeleri alabilirsiniz. Cake markasının ayak kremi böyle mentollü naneli bir ayak kremi. Böyle koklar koklamaz lüks kokuyor. Anladınız mı? Zaten lüks bir marka. Birazcık da pahalı. Ama ayak bakımı çok seviyorsanız ben bunu sürüp böyle ayaklarımın o topuk kısmına, şu iç kısım vardır ya, ona böyle masaj yapmaya bayılıyorum. Ayaklarım benim çok ağrı. Ona çok çok iyi geldi. Yani belki sizin de böyle bir ayak bakım sevdanız vardır ve yatırım yapmayı seviyorsunuzdur. Bu Cake markası Watsons'larda bulabilirsiniz. Ben sevdim. Kötü bir ürün değil. Şöyle bir pamukluk var. Geçen videoda artık onları gösterme demiştiniz. Ben yine göstereyim ama bahsetmeyeyim. Bir tane de maskara bitirdim. Maybelline'in Lash Sensational'ını. Zaten bunu bilmeyen, duymayan, görmeyen var mı bilmiyorum. Şöyle iliğine kemiğine kadar zaten sömürdüm. Çok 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 seviyorum. Bunu anlatmaya gerek yok. Sizde de kaç defa kullandım. Şurada yedeğim var zaten. Ablam da ben de bunu sıklıkla kullanıp bitiriyoruz. Sephora'nın şöyle bende sivilce bandı var. Bakın içinden şöyle kağıt çıkıyor buralara. Aa, bir tane kalmış. Az kalsın unutup şunu atıyordum dudak şeklinde, iyi olur. <laughs> Ben de diyorum. Neyse tamam, bunu buradan alacağım. Bu böyle çıkarıp sivilcenizin üstüne takıyorsunuz. Hem mesela acil bir günde sivilceleriniz şu kısımdadır. Saçınızla da hafif kapatırsınız. Bunu da yapıştırırsınız. Hiç kimse anlamaz orada bir bant olduğunu. O yüzden size çok iyi hissettiriyor. Orayı baskılıyor, küçültüyor ve bir gece bekletin bunu. Sabah uyandığınızda çıkardığınız o sivilcenin iltihabı akmış oluyor. Gerçekten bu arada küçülmüş demiyorum. Bakın akmış diyorum. Çektiğinizde oradaki sıvının böyle dışarı çıktığını görüyorsunuz. Aşırı iyi, mucize gibi bir şey. Ben bunu çok seviyorum. Yani denk geldikçe alacağım. Gerçi ben mağazada hiç bakmadım. Hiç denk gelmedim. Online'da beş T L'ye falan almıştım indirimde. Mesela şu Black Friday'de tekrar indirime girerse bundan stoklayacağım. Bir şampuan daha bitirmişim. Burada Forte'nin bir şampuanı. Yine işte küçük diye bunu da yazın diğer tatile götürmüştük. Annemler kullanmıştı ya da bunu bilmiyorum, öyle bir şey. Ama böyle çok wow olmadım. Bunun seveni de çok ama biz öyle çok bir daha alalım telaşına düşmedik. Hani boy olarak da küçük ya, bu kadar küçükler diğerleriyle aynı para olunca bana çok böyle albenili gelmiyor. O yüzden bu içime çok sinmedi, bilmiyorum. Ama böyle dolu dolu bitenler videosu oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Biz de sizinle bir sonraki videoda görüşüyoruz. Hoşçakalın.